Merhaba Oluşum Medya izleyicileri. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda her hafta sonu farklı konukları almaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Erçin Yalçın Bey. Kendisi turizm otelcilikte görev yapmış. Çok tanıdık bir sima. Aynı zamanda bizim Oluşum Haber gazetemizin de konuk yazarı oluyor kendileri. Biraz kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz kendileriyle. Hem bu pandemi sebebiyle gerçekleşen turizm sektörü hakkında bilgiler alacağız. Hem de vatandaşlarımıza bu konuda da uyarıda bulunacağız. Merhaba Erçin Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ezgi Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük daha iyi olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisinizdir inşallah.
Sağ olun, çok öyleyiz.
Enerji gördüm sizi.
Düşürmemeye çalışıyoruz enerjimizi hiçbir zaman.
Çok güzel. Yani direkt aslında konuya girmek istiyorum da malum bildiğiniz gibi pandemi süreciyle ilgili turizm sektörü ciddi anlamda bir sekteye uğradı.
Tabii.
İlçemizi baz aldığımızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle cevaplayayım ben bunu. Seferihisar, Sığacık ve Akarca tarafları, işte neresi varsa Ekmeksiz plajı vesaire baktığımız zaman hani zaten geçen seneden 9 Mart'ta patlayan pandemiden sonra zaten Sığacık ve Seferihisar zor bir süreç geçirdi.
Evet.
Açılacak, açılmayacak, pandemi bitecek, bitmeyecek, aşı geldi, o gitti, bu bitti derken geçen seneye baktığımız zaman bir 80-90 günlük bir operasyon oldu aslında Sığacık'ta, Seferihisar'da.
Evet.
Oteller, butik oteller, küçük işletmeler, işte kale içindeki biliyorsunuz pazar tezgahı açan esnaflar.
Evet.
O süreç bittikten sonra, sıkıntılı süreç bittikten sonra zaten Aralık ayında komple kapandık. Yani birçok tedbirler alındı pandemiden dolayı. Çünkü sayılar, vaka sayıları da çok arttı. Büyük işletmeler kapandı, küçük esnaflar kapandı. Sadece neleri açık bıraktılar? İşte AVM'leri, alışveriş merkezlerini, işte paket servisleri. Onun haricinde herkes tam olarak içine kapanmış oldu ama tabii bu ekonomik olarak ve sosyal olarak çok büyük sıkıntılar yarattı.
Evet.
Toplumsal olarak hem Türkiye'de baktığınız zaman ilk başta tabii ki haklı olarak sağlık çalışanları, işte kolluk kuvvetleri, bakanlıkta görevli olanlar, devlet adamları falan aşılandı. Ama
Sizce bu aşı yeterli olacak mı? Yani sektör biraz daha...
bu aşı yeterli olmaz Ezgi Hanım. Yani şu anda Türkiye'nin nüfusu 83 milyon resmi. Tabii kayıtlı işte 4-5 milyon desek yani 89-90 milyona yakın bir Türkiye'nin nüfusu var.
Evet.
Bir de aşı tek fazdan oluşan bir aşı değil, 3 fazdan oluşan bir aşı baktığımızda. Daha birinci fazlar yeni bitti, ikinci fazlara yeni başlandı ama aşılanan insan sayısına baktığımız zaman daha hani 3 milyon 4 milyonda rakamlar var. Sezon da geliyor. Şimdi önümüz Mart, Nisan. Sayın Bakan 1 Nisan'ı işaret ediyor turizm için ama hani bu pek mümkün gözükmüyor. Çünkü Avrupa'da hiçbir hareket yok. Turizm sektörü Türkiye'nin Sığacık'ın, Seferihisar'ın, Alaçatı'nın her neyse en üstteki piramitlerinden bir tanesi. En çok döviz girdisi olan bir bacasız fabrika.
Evet, bölge.
Elimizde ne kalıyor şu anda? İç pazar kalıyor. İç pazarı da hareketlendirmek için dediğim gibi herhangi bir strateji yapılmadı.
Evet.
Birçok butik otel hala kapalı ve çok gezip dolaştığım için de baktığım zaman da gerçekten çok üzüldüm. Birçok işletmede satılık kiralık tabelası var.
Maalesef.
İnsanlar çok tedirgin. Çünkü anlık her şey değişiyor. Anlık genelge çıkarıyorlar. Açıyorsunuz. Açtıktan sonra şurayı, şunu şurayı kapat, burayı böyle yap, şunu şöyle yap. Bunları yaparken insanlar hep birlikte toplumsal olarak ayakta kalma mücadelesi veriyor. Benim nacizane tavsiyem hani 2021 sezonunun iyi geçebilmesi için bizim sektörde Turizm Bakanı'nın sektör duayenlerini, sektörün önde gelenlerini bir an önce toplaması lazım, stratejileri belirlemesi lazım. Acentaların üzerindeki borç yükünü alması lazım. En azından devlet olarak ödemeleri lazım bir yıl. Otelcilerde para yok.
Evet.
Otelcilere bir destek vermeleri lazım. En azından otel sahiplerinin, işletmelerin borçlarını bir, bir buçuk sene ödemeleri lazım. Devletin bankalarla ciddi şekilde görüşmesi lazım. Çünkü hiçbir şekilde hiç kimse kredi alamıyor. Zaten bankalarda buna yanaşmıyor. Ne esnek krediye ne uzun vadeli krediye. Kredi alamadığınız zaman da düşünün. Hani turizm nasıl canlanacak?
Evet.
Acentacıda para yok. Acentacı parasını hava yoluna vermiş, otele vermiş. Otelde para yok, misafir yok. Böyle bir nakit akışında inanılmaz bir sıkıntı var.
Hepsi bir döngü.
Bana göre hani Ege bölgesi, Sığacık, Seferihisar iç pazarda hareketlenir ama ne zaman hareketlenir? Yani gerçekçi konuşmak lazım. Mayıs'ın 15'inden sonra hareketlenir. Çünkü üst segment dediğimiz bile hani doktorlar, başhekimler vesaireler zaten hiçbir yere hareket edemiyorlar.
Hı hı.
Ve sosyoekonomik olarak onların da artık bir şeyleri kalmadı. Onlar da artık hani para harcayacak durumda değiller, kazanamıyorlar. Çünkü insanlar tedirgin. Normal Covid ya da pandemi olmayan hastalar bile artık hastanelere gitmiyor korkusundan, endişesinden.
Evet. Peki Erçin Bey, sezon açılırsa şayet yaz dönemi için otellerde bu inanılmaz bir patlama olacağını söylüyorlar. Bununla ilgili fiyatlarda yükseliş meydana gelir mi?
Otellerde inanılmaz bir patlama olmaz. Çünkü geçen de söylemiştim, yani Almanya'yı örnek göstereyim yine. Sayın Merkel neredeyse kanun çıkaracak, yani yurt dışına tatile gitmeyin diye.
Hı hı.
Bunun da tek sebebi hem hastalık yayılımını önlemek için hem de kendi ekonomisini ve parasını içeride tutmak için Almanya'da bir dolaşım yaratmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bunu İngiltere de aynısını yapıyor. İsrail ile Yunanistan yanaştılar birbirlerine. Yani birçok stratejik hamleler var. Herkes çünkü kendi ekonomisini içeride tutmak istiyor. Bizim de yıllardır hep benim üstüne basarak söylediğim şey, iç pazarı her zaman önemseyin.
Evet.
Gün olur devran döner, işte Rusların Rus odaklı, işte Alman odaklı, efendime söyleyeyim İran odaklı, Polonya, Ukrayna, Belarus, aklınıza ne geliyorsa Orta Doğu odaklı çalışmayın. Çünkü bizim bir iç pazarımız var ve bizim insanımız da gezmeyi, konaklamayı, tatili seviyor. Şu anda tek elimizdeki gözle görülür Kendi insanlarımız. Onlar da Mayıs 15'ten sonra hareketlenecek ama dediğim gibi tıklım tıklım dolmaz.
Evet.
Dolacak olan yerleri de buradan direkt altına imzamı atabilirim. Butik oteller olacak. Yani küçük işletmeler daha izole oldukları için bir de onların fiyatları normal büyük 5 yıldızlı otellere göre daha hesaplı, daha avantajlı.
Daha makul geliyor.
O da kahvaltı veriyorlar. O da kahvaltı haricinde de o gittiğiniz destinasyondaki oradaki yöresel yerleri tanıyorsunuz, işte plajlarına gidiyorsunuz ama öbür türlü otelin içine girdiğiniz zaman sadece otelde kalıyorsunuz.
Evet.
Her şey, evet.
Peki büyük otellerin çok fazla olması, yani evet bu durumda arz talebi karşılayamadığı takdirde butik otellere tercih etme sebepleri olacak mı? Yani büyük oteller kendi içlerinde bir küçük butik otel ortamına yaratabilecekler mi?
Şu anda zaten gidişat o yönde. Çünkü büyük markalar, zincir oteller şunu artık algılamalı. Büyük marketler zinciri gibi düşünün. Hani isim de vereyim, sıkıntı yok. İşte Hilton grubu, işte ne bileyim Wyndham grubu, Maxwell grubu, işte Alkoçlar grubu. Bunlar kendi markalarından hariç bütün böyle tatil destinasyonlarında yazlık ya da kışlık yerlerde küçük butik oteller açmaya başlayacaklar.
Hı hı.
Cunda'sında, Ayvalık'ında vesairesinde ve stratejiyi bu yönde ilerletecekler. Zaten bu işe şu anda tek uyanan, o da benimle aynı kafadan gidiyor.
Kaybı destek yani.
Tek uyanan Mete Vardar, Jolly Tur'un sahibi.
Hı hı.
Satışlarına falan baktığım zaman daha çok şu anda butik otellere yönelik altyapı çalışmaları yaptırıyor ve doğrusunu da yapıyor. Büyük otel, 500 oda, 600 oda maalesef şu pandemi döneminde pek tercih edilen yer olmayacak.
Evet.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz kış turizmi herkesin bulduğu Ege'den uzaklaşarak işte Uludağ, Bozdağ farklı noktalarda otellere geçiyorlar. Televizyonda, ulusal haberlerde de geçtiğinde görüyoruz ki orada da inanılmaz derecede Covid ile ilgili hiçbir alakası yokmuş gibi çok tıklım tıklım bir otel işletmeciliği söz konusu. Yani siz bir otel işletmeciliği olarak, bir turizmci olarak bu ekranı nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi tabii Turizm Bakanlığı iyi çalışmalar yaptı yani bu güvenli turizm sertifikası, sağlık sertifikası ile ilgili. Tabii bunlar da hani biliyorsunuz copy paste şeyler, yani kopyala yapıştır şeyler.
Evet.
İşte turizm sektöründe üst kademeden aldıkları otel checklistleri işte vesaireleri bizim yıllardır kullandığımız bunları derlediler, toparladılar. Bu kurallara entegre olun, bunları yapın diye bir güvenli turizm sağlık sertifikası oldu. İyi de oldu.
Evet.
Ama denetleme sürecinde tabii ki sıkıntılar oldu. Fakat burada yaptıkları hata şu oldu. 50 odalı otellerin 50 oda altı otellerde bu sertifikayı zorunlu kılmadılar.
Sertifikayı ve denetlemeyi zorunlu kılmadıkları için de maalesef sizin az önce bahsettiğiniz bu kuralların hiçbirisine uyulmuyor. Uyanlar var. Gerçekten hani bu işi bilinçli yapan butik otel sahipleri ya da işletmecileri var. Gittiğim zaman görüyorum hani dezenfektanını koymuş, onu koymuş, maskesini kullanıyor ama hani uymayan daha çok Ezgi Hanım.
Hı hı. Evet, o konuda çok tepki aldılar.
Yani onlara da bir denetim süreci uygulanmalı. En azından çünkü burada insan sağlığı çok önemli. Gittiğiniz yerde de siz tabii ki bu dünyanın mücadele ettiği bir durumda da güvenli bir şekilde kalmak istiyorsunuz.
Evet, yani bir de tatil deyince insanlar de tamamen hani sakinlikten yana tercih ediliyor. Bir de farklı bir ortam görmek istiyor. O kalabalığı görünce de insanlar ister istemez bir tepki yarattı bununla ilgili.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Peki Seferihisar'da otelcilik sektörüyle ilgili hem eleştirisel hem avantaj yönünden nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada otelcilik, turizmcilik yani işletmeciliği olarak nasıl gidiyor?
Ya Seferihisar ve Sığacık, Teos bölge olarak hani doğal güzellikleriyle, antik geçmişiyle, işte deniziyle, kıyılarıyla çok güzel bir yer.
Evet.
Gerçekten hani İzmir'e de çok yakın. Urla'ya yakın, işte Bademlere yakın. Buradan her tarafa gidebiliyorsunuz ama hani otelcilik ve turizmde bana göre geri kalmış. Yani normal sürecin bir 20 yıl, 25 yıl gerisinden geliyor. Bu da tamamen işte buraya ilgi alakanın yönlendirilmesinde bu da tabii ki idari yönetimlere, işte Büyükşehir Belediyesi'ne ve birçok yatırımcılara iş düşüyor ki hani Sığacık gerçekten havasıyla
Farklı bir tur yapılabilir mi burayla alakalı?
yapılır, yapılır. Buradaki yani ürün yelpazesi, buradaki doğallık, buradaki şey birçok yerde yok.
Evet.
İnanılmaz güzel bir yer, inanılmaz bir havası var. Dediğim gibi hani yatırımcıları teşvik etmek lazım, buraya projeler çizmek lazım. Yoksa Sığacık bu şekilde gider yani işin doğrusu bu.
Evet.
Hani Sığacık'ın Teos'un önünde iki tane sağlı sollu isimlerini vermeyeyim bir oteller var. O otellerle gider. Kale içinde de işte hasbelkader butik otellerle gider.
Hı hı.
İşte açan pansiyon açar. Ama hani Sığacık bu olmamalı. Gerçekten Sığacık'taki gördüğüm vizyon, yani ileride gördüğüm vizyon şu. Burası Alaçatı'yla yarışabilmeli.
Evet, bu önemli bir konu gerçekten.
Kesinlikle.
Bir de mesela şöyle kendi nacizane fikrim.
Evet.
Mesela Seferihisar evet çok güzel bir yer. Ancak baktığınız zaman otellerde, bazı otellerde işte her şey dahil sistemi var. Yani sizce bu ilçe için güzel bir şey mi? Yani bir otel, bir turizmci gözüyle bunu bir yorumlamanızı istiyorum sizden. Yani oradaki hem esnafa katkısı atıyorum her şey dahil olmaz ama çok da oteldeki müşteriyi de o içeriye bağlamamış olur. En azından etrafı gezer. Hem esnafa bir katkısı olur. Böylelikle otelin de daha büyük bir cazibe hale getirilebilir mi? Bununla ilgili kişisel bir yorumlarınızı merak ediyorum.
Hemen şöyle kısaca özetleyeyim. 90'lı yıllardan önce zaten her şey dahil diye bir sistem yoktu. Yani her şey dahil sistem geldikten sonra 90'lı yıllardan sonra bütün prezentasyonu öldürdü. Yani bu ne anlama geliyor? Bir otel tatil satın alıyorsunuz.
Para biriktiriyorsunuz ya da 12 ay çok çalışıyorsunuz, o otele gidiyorsunuz ve otelden kafanızı çıkarmadan ve hiçbir alışveriş yapmadan tamamen otelin size sunduğu o her şey dahildeki bütün seçeneklerden yararlanıyorsunuz. İşte sabah kahvaltısı, geç kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, gece büfesi, çay saati, osu busu.
Hı hı.
Ben her şey dahil sisteme karşı olan bir insanım. Yani 30 yıldır bu sektördeyim. Çünkü bana göre oda kahvaltı ya da yarım pansiyon olabilir ama her şey dahil birçok esnafın işini maalesef öldürüyor.
Evet.
Siz her şey dahil verirseniz o insanlar otelden dışarı çıkmaz. Bulunduğunuz bölgedeki esnaflar da maalesef kaderlerine bırakılmış olurlar.
Kesinlikle.
Bir de biliyorsunuz her şey dahil de şimdi oteller bir de içeride yapılan otellerde 5, 10, 15, 20 tane dükkan yapıyorlar. İçeri market açıyor, derici açıyor, kuyumcu açıyor, kuaför açıyor, dövmeci açıyor.
Evet. Bu sefer esnafın...
Ne olacak? Sığacık'tan örnek vereyim. Şimdi otellerin içinde dükkanlar var. Sığacık'taki dövmeci ne olacak? Ya da efendime söyleyeyim kuaför ne olacak?
Evet, aynen.
Nasıl iş yapacak? Kesinlikle her şey dahil sisteme karşıyım ben.
Evet.
Yani.
Bu noktada belki bu süreç içerisinde de otelcilerle işletmeciliğini farklı bir noktada öngörü sağlayabilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Seferihisar hakikaten gezecek gezi noktaları çok fazlasıyla var ve turizm anlamında da aslında bir noktada da bakir olduğunu düşünüyorum. Yani alternatifi çok ama otelcilik mantalitesiyle daha çok kapatmış durumdalar. Su sporları, yaz turizmiyle ilgili neler söylemek istersiniz Seferihisar'da potansiyele göre?
Ya sporla ilgili şöyle gözlemlerim oldu. <clears throat> Yani baktığım zaman 2-3 tane şey var zaten. Burada hani dalış okulu var, sporları var. Yine şeyden örnek vereyim. Alaçatı Sörf Plajı dünyanın ikinci en randımanlı rüzgar alan bölgesi.
Evet.
Şimdi 4 yıl Alaçatı'da kaldım. O rüzgarı da yaşadım ben. Aynı rüzgarın burada da olduğunu görüyorum. Yani orada
Aslında o bir tartışma konusu. İlk Seferihisar'dan çıktı, daha sonra Alaçatı bunu aldı götürdü diyor, konuşuluyor.
hayır şimdi Ezgi Hanım şöyle bir şey. Hani Alaçatı'da 4 yıl kaldım. O rüzgarla buradaki rüzgarı şey yapabiliyorum yani.
Evet.
İkisi aynı bana göre. Yani aynı şiddette, aynı aylarda aynı şeyi gösteriyor. Alaçatı'ya baktığınız zaman nereden baksanız 10 tane ekskluzif sörf okulu var. Bu sörf okulları sezonda 3,5-4 ayda inanılmaz 100 bin, 200 bin üzerinde öğrenci getiriyor şeye, yurt içinden, yurt dışından ve inanılmaz bir sirkülasyon oluyor.
Evet.
Bu gelen öğrenciler de oranın tabii ki ekonomisine katkı bulunuyor. Burada su sporlarıyla ilgili bir sörf okulları kurulabilir. Dalış okulları güzel, okey ama sayısı az bana göre.
Evet.
Hani bu kadar güzellikte olan yerlerde dalış okullarının sayısı az.
Sörf. Evet.
Su sporlarıyla ilgili de tam bu işin üzerine eğililmediğini düşünüyorum. Yani ne yapmışlar? İşte klasik banana, simit, 1920 model jet skiler artık onlar da kalktı. Hani biraz daha kreatifleşmek, biraz daha vizyon sahibi olmak lazım ki insanları çekebilmeniz lazım.
Evet, farklı bir. Evet.
Bu mesela bahsettiğim denize yakın 0-1. Bantta olan otellerin önündeki deniz parkurlarının, denizlerin üzerine oyun parkurları kurulabilir. İşte şişme oyun parkurları var.
Kesinlikle.
20 çeşit böyle hani Hollywood'da işte Disneyland'da falan bunların örnekleri var. Bunlarla buralar canlandırılabilir. Yani deniz sadeliğine bırakılmış ama tam Çitleslov burası yani salyangoz.
Evet. Kesinlikle.
<laughs> Tam Çitleslov olmuş burası, salyangoz.
Bir de şöyle bir şey var, gelen kişilerin de hedef kitlesi biraz daha farklı. Atıyorum emekli kesim geliyor.
Evet.
Yani genç nüfus olarak tercih etme sebepleri de az. Hani böyle baktıkları zaman kafa dinleyelim dediğiniz gibi çıta slow havasında bir tatil yeri oluyor.
Evet.
Biz de aslında buradaki amacımız hani bir Seferihisar'da işletme olarak da gençlerin de buraya gelmesini sağlamak. Dolayısıyla bunu turizmde de çekmeye çalışıyoruz. Otelciler olarak da verdiğiniz öngörüler için teşekkür ederiz. Peki Sığacık'ta evet turizm bahsettik. Bununla ilgili olarak otelcilik olarak işletmecilere vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Neler eklemek istersiniz?
Hepsine mi vereyim mesaj?
Hepsini alabiliriz buradan. <laughs>
Şimdi Sığacık esnafı da, Seferihisar esnafı da bir kere ne olursa olsun, hangi şartlarda, koşullarda olursa olsun, pandemi de olsa, ekonomi de olsa benim kendi hissiyatım bu. Çok güler yüzlüler, çok misafirperverler, kalpleri, yürekleri çok güzel. Mücadeleyi elden bırakmıyorlar. Hala canla başla çalışıyorlar ki hiçbir destek almadan. Hani düşündüğümüz zaman tamam devlet KOBİ'lere, küçük esnaflara 1000 lira destek veriyor ama 1000 lira bugün hiçbir şey yani.
Tabii personel vesaire.
Yani esnaflar kesinlikle kesinlikle gardlarını düşürmesinler.
Giderler çok fazla.
Mayıs'ın 15'inden şöyle söyleyeyim, Eylül'ün 15'ine kadar inanılmaz iş yapacaklar. İnşallah açarlar yakında.
Evet.
Dükkanları, restoranları, onları, bunları. Söyleyeceklerim bu kadar. Hiç.
Herkesin bir umudu oldu gerçekten yani Covid sürecinden sonra da tamam kendimizi dinledik artık yeter artık para kazanalım edasıyla duruyorlar.
Evet. Yani bir de esnaf o kadar güzel tezgah açıyor ki burada. Yani gözünüzü alamıyorsunuz ya da önden bir şey geçerken işte dondurmacılar var. Benim hani yaşadıklarım dondurmacılar var, köftecisi var, sabun yapanı var, kolonya yapanı var. İşte yöresel evlerinde yemekleri yapıp tepsilerde sunanlar var, böreği var, dolması var. Hani o sirkülasyonda normal karnınız tok bile olsa alıyorsunuz yani. O kadar güzel sunuyorlar ki, o kadar içten sevgiyle yapılmış hepsi.
Kesinlikle morallerini bozmasınlar. Güzel bir yaz geçirecekler yani.
Kesinlikle. Bu noktada da belediye başkanımızın da bir mesajı var. Hep esnafına sahip çık, yerel halk esnaftan alışveriş yapsın mantalitesiyle de.
Evet.
Hani ilçe o noktada her ne kadar çöküntü içerisine girse de maddi açısından yine de enerjisini düşürmeden bu süreci en iyi şekilde atlatmayı hedefliyorlar. Ben çok teşekkür ediyorum konuğumuz olduğunuz için.
Kesinlikle. Rica ederim Ezgi Hanım. Ben teşekkür ederim. Sağ olun ağırladığınız için.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Her zaman bekleriz.
Nacizane elimizden ağzımızdan ne geldiyse söyledik.
<laughs>
Çok teşekkür ederim ben de.
Çok sağ olun diyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.